Merhaba sevgili gençler. Bu videomda sizlere üçgende açılar ve bunlarla ilgili soru çözümleri yapacağım. Bir üçgenin iç açıları toplamı daha önceki yıllardan biliyoruz. Yine de hatırlamak için ben e, size yazıyorum. yüz seksen dereceydi. Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Bir üçgenin iç dış açılarının toplamı da üç yüz altmış derecedir. İç açılar yüz seksen, dış açılar üç yüz altmış derece. Hemen ilk örneğimize bakalım. Şekilde A B C üçgen ve K, B, C, L noktaları doğrusaldır. A B K açısının değeri şurası yüz yirmi derece. B A C artı A C L iki yüz derece. Şimdi bunları işaretleyelim. Neresi oluyor? B A C açısı, B A C açısı. Şuraya A diyelim. A C L, A C L, şurası da B diyelim. Bu ikisinin toplamı iki yüz dereceymiş. Yani A artı B iki yüz derece bize soruda verilmiş olduğuna göre A C B kaç derecedir? A C B yani bizden istenen şuradaki açının değeri. Şimdi burada bakıyoruz. Burası yüz yirmi derece olduğuna göre burası toplam hepsi yüz seksen olacağı için buraya altmış derece kalır. Şimdi şurada A B C üçgenine bakalım. A B C üçgeninde iç açıların toplamı yüz seksen derece olması lazım. A açısı küçük a artı B açısı altmış derece artı burası B ise burası da yüz seksen eksi B olur. yüz seksen eksi B eşittir yüz seksene eşittir. İç açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Şurada yüz seksenler gitti. Buradan B'yi bu tarafa atalım. A da eksi geçer. B eksi A eşittir altmışı bulduk. A artı B'miz de iki yüzdü. B eksi A altmış. B artı A da iki yüz. İki bilinmeyen iki denklemimiz var. Şurada A'larımız gitti. Taraf tarafa toplayalım. B, B daha iki B, iki yüz altmış daha iki yüz altmış. Her iki tarafı ikiye bölersek B'yi yüz otuz derece olarak bulduk. Şurası yüz otuz dereceymiş. yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsak bizden istenen M, A, C, B açısının değerini de şuradan elli derece olarak bulmuş oluruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Yine bir A B C üçgenimiz var.
Burada iki dış açının ölçüsü verilmiş. Burada bir iç açı verilmiş. Buradaki x değeri soruluyor. Şimdi burada şurayı şöyle uzatalım. Şurası kaç derece olur? yüz seksenden altmış dördü çıkarttık. Ondan altı çıktı. dört çıktı altı, yediden altı çıktı bir, yüz on altı. Şurası, şunu yazalım. yüz on altı derece burayı bulduk. Şimdi az önce ne demiştik? Dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Dış açılara bakıyoruz. X artı yüz on altı artı yüz dört eşittir üç yüz altmış dereceydi. Buradan x eşittir üç yüz altmış eksi iki yüz yirmi, x'i yüz kırk derece olarak bulmuş olduk dış açıların toplamını bildiğimizden. Diğer bir örneğimiz, bir üçgenin iç açıları ölçüleri dört, beş, dokuz ile orantılıdır. Bu orantılıdır dediğinde biz hemen doğru orantıyı anlıyoruz. Buna göre en büyük iç açısı kaç derecedir? En büyük iç açısını bulmamız isteniyor. Şimdi şöyle bir üçgenimiz olsun. dört, beş ve dokuz ile orantılıymış. Yani burası dört x olsun. Burası beş x olsun. Burası da dokuz x olsun. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Bunların dört x, beş x ve dokuz x'i toplayıp yüz seksene eşitleyelim. dört, beş daha dokuz, dokuz daha on sekiz x eşittir. yüz seksenden her iki tarafı on sekize bölersek x'imizi on derece olduk, bulduk. Bize en büyük açıyı soruyordu. En büyük açımız burada dokuz x. dokuz x'in değeri dokuz çarpı x'i on bulduk. En büyük iç açısının değeri doksan derece olarak bulunmuş olur. Diğer bir örneğimiz A B C üçgeninde A B D A B D şurayı işaretleyelim. Şurası eşittir B C D. B C D şuraya eşitmiş. Buralara A diyelim. Bu ikisi birbirine eşit olduğu soruda verilmiş. Daha sonra D B C eşittir D B C. Şuraya da B diyelim, eşittir A C D. A C D şuraya eşitmiş. Bunu sorulardan yazdık. B D C'nin açısı, B D C'nin açısı yüz otuz. Bu yazılmış olduğuna göre B A C, B A C şuradaki tepe açısı bize soruluyor.
Şimdi burada B C D üçgenine bakalım. İç açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Yani A artı B artı yüz otuz eşittir yüz seksen derece olması lazım. Buradan A artı B'mizi yüz seksenden yüz otuzu çıkarırsak elli derece olarak bulduk. Şimdi A B C üçgenine bakalım. A B C üçgeninde burada iki A art, e, A artı A, şurası iki A, iki B artı şuraya da X diyelim. X eşittir yüz seksen. A artı B'miz elli idi. iki A artı iki B'miz yüz olur. iki katı olduğu için artı X eşittir yüz seksen. Buradan X'imizi yüz seksenden yüzü çıkarırsak seksen derece olarak bulmuş olduk. Burada bir özelliğimiz var. Bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açısının toplamına eşittir. Şimdi bunu e, ispat edelim. Nasıl olacak? Şimdi burada A B'ye paralel şuradan şöyle bir doğru çizelim. Buraya da şöyle E diyelim. Yani A B doğru parçası şu A B paraleldir C E'ye. Şurada şurayı A diyelim. Şimdi bakıyoruz. Şöyle bura paralel olduğu için bunlar iç ters açı olur. O halde burası da A olur. Yine şuraya B diyelim. Bakıyoruz şurası buraya, şurası buraya paralel. Bu zaten aynı olduğu gibi bunlar da yöndeş açı olur. Şurası da B olur. Buradan A C D açısının ölçüsü, A C D açısının ölçüyü M ile gösteriyorduk. Eşittir ne oldu? A artı B'ye eşit oldu. Yani e, bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Hemen sorumuza bakalım. Burada A B C üçgenimiz var. İki iç açısı ve bir komşusuna, kendisine komşu olmayan bir dış açısı verilmiş. Buradan x'in değeri bize soruluyor. E, şimdi öğrenmiştik. Bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açısının e, toplamına eşitti. O halde x artı yirmi artı iki iç açıyı topluyoruz. üç x eksi yirmi eşittir. Kendisine komşu olmayan dış açının ölçüsüne eşittir dedik. üç x artı otuza eşit olması lazım. Buradan bakıyoruz. Şuradaki üç x'lerimiz gitti. Artı yirmi eksi yirmi bu da bunu götürdü. Buradan x'imiz eşittir otuz derece olarak bu şekilde hemen bu bilgimizle bu soruyu çözmüş olduk.
Evet, burada da bir özelliğimiz var. A, B, C, şurası da D. A, B, C, D iç bükey dörtgen. İç bükey dörtgenin şeklini görüyorsunuz. İse şurası A açısı, burası B açısı, burası C açısı. X açısı sorulduğunda X eşittir A artı B artı C'dir. E, bu özellikleri unutmamak için isterseniz bir not defterine, isterseniz masanın bir kenarına yazıp karşınıza koyup soruları çözerken bakarsınız. Soruları çözdükçe zaten bu özellikler mutlaka aklınızda kalacaktır. Mutlaka bu özellikleri ezbere bilmemiz gerekiyor. Hemen burada bir e, A B C'de iç bükey dörtgenimiz var. Bu özellikten yararlanarak x'nin x'in değerini bulalım. Burada x artı on beş artı yirmi artı x artı yirmi beş eşittir. Ne diyoruz? yüz yirmi diyoruz. Buradan x, x daha iki x artı yirmi, otuz beş, burası altmış eder, eşittir yüz yirmi. iki x eşittir yüz yirmiden altmışı çıkarttık altmış. X değeri buradan otuz derece olarak bulunmuş oldu. Zaten bize de x değerini soruyordu. Yine iç bükey dörtgenle ilgili bir sorumuz var. A B C D iç bükey dörtgeninde x kaç derecedir? Şimdi buraya bakıyoruz. A B D C. Şu üçgene bakalım. A B otuzun toplamı yüze eşit olması lazım. A B otuzun toplamı yüz olması lazım. Buradan A artı B'yi yetmiş derece olarak bulduk. Şimdi A B C, şuraya da E diyelim. A B C E iç bükey dörtgenine bakalım. iki A, iki B ve otuzun toplamı X'e eşit olması lazım. X eşittir diyelim iki A artı iki B artı otuz. Şimdi A artı B'ye az önce yetmiş bulmuştuk. iki artı B de iki A artı iki B de yetmişin iki katı olan yüz kırk olur. Artı otuz. Buradan X'imiz eşittir yüz yetmiş derece olarak bulduk. Buradaki tabii bu bilgileri mutlaka bilmemiz gerekiyor. Özellikleri. Ee, diğer bir sorumuz. Burada e, farklı farklı üçgenlerimiz var. A B C üçgeninde F A G seksen, F A G seksen yazılmış. F C H yüz kırk, F C H yüz kırk yazılmış. Yazılmadıysa mutlaka bizim bunları yazmamız gerekiyor.
A B E eşittir A B E. Şurası eşittir E B D, E B D şurası. Bu da eşittir D B C, D B C. Evet, bunlar da birbirine eşitmiş. O halde bize neyi soruyor? A E L, A E L, A E L bize şuradaki x değerini soruyor. Şimdi burada şunlara A diyelim. Çünkü eşitliği bize soruda verilmiş. Şurası seksen ise şurası da seksen olur. Çünkü yöndeş açılar. Burası yüz kırk ise yüz seksenden yüz kırk yüz kırka çıkarırsak şurası da kırk derece olur. Şimdi A B C üçgenine bakalım. Üç, iç açıların toplamı yüz seksen dereceydi. seksen artı kırk artı üç tane A eşittir yüz seksen derece olması lazım. üç A eşittir yüz seksen eksi seksen kırk daha yüz yirmi. üç A eşittir yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarttık altmış. Her iki tarafı üçe bölersek A'yı yirmi derece olarak bulduk. Şimdi A'mız yirmiymiş. yirmi şura, yirmi şura. Şimdi bize x açısını soruyordu. Burası x'tir, burası yöndeştir. Burada x olur. Şimdi şurada E B C üçgeninde x artı kırk artı kırk eşittir yüz seksen. E B C üçgenine bakıyoruz. X kırk kırk. Üçünün toplamı yüz seksen olacak. Buradan x eşittir yüz seksen eksi seksenden x'imizi yüz derece olarak bulmuş olduk. Ve son sorumuza geldik. Evet, burada şurası yetmiş beş derece verilmiş. Burası yüz otuz beş ve burası A değerleri bize verilmiş. Şimdi burası yetmiş beş olduğuna göre burası da yöndeş açıdır. Burası da yetmiş beş derecedir. yüz otuz beş ise yüz seksenden yüz otuz beşe çıkarırsak buraya da kırk beş derecelik bir açı kalır. Buradaki üçgene bakıyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksende üç A artı yetmiş beş artı kırk beş eşittir yüz seksen derece olması lazım. üç A'mız eşittir yüz seksen eksi kırk beş, yetmiş beş daha yüz yirmi eder. üç A'mız altmıştan A'nın değeri yirmi olarak bu şekilde bulunmuş olur. Bir dahaki dersimizde yine üçgenler konusuna devam edeceğiz. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.